Merhaba Seda, ne haber?
İyidir Necdet, senden ne haber?
İyiyim ben de. Bir önceki bölümde dopaminden bahsettik. Ama aslında dopaminin belli bir seviyede, hani vücutta dengeli bir durumda ne tür etkileri vardı?
Evet.
Lider,
Aslında dopamini ben çok seviyorum. Dediğin gibi lider, iş başarısı sağlıyor, yeniliklere açık hale getiriyor.
üretken.
Kesinlikle yaratıcı, üretken oluyoruz. Dünyayı keşfedecek enerjimiz oluyor. Enerjimiz, motivasyonumuz hayata karşı daha yüksek oluyor. Hayata daha anlamlı bakıyoruz. Bunlar çok güzel özellikler.
Ama bu dengeli bir uyaranlarla gerçekleşiyor. Uyaranlar artmaya başladıkça dopamin de artıyor, değil mi?
Ya bu şunun gibi bir şey. Yani nörohormonal sistemde her şey dişi çark gibi.
Hı hı.
Yani biz o çarklardan birini çıkartıp aa dopamin güzelmiş sadece dopamin olsun diye koyduğumuzda bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor. Sen geçmişte iş güvenliği ile alakalı eğitimde ışıkları açıyorlardı belli bir saatte. İnsanlar daha fazla üretken olsunlar diye de yapıyorlar. Böyle bir sonuç da çıktı şimdi kafamda.
Evet, sonrasında tükenmiş ve yorgun olarak çıkıyorlar. Çünkü bedenin her zaman bir aktif bir pasif döngüsü var. Bir dinlenme, bir üretme döngüsü var. Burada da bir stres döngüsü var, bir gevşeme var. Yani sadece gevşek durduğumuzda bir işe yaramıyor. Bir hafif bir gerilim, ondan sonra gevşeme.
Evet. Peki çocuklarımızda bu dopaminin sağlıklı salgılanması konusunda neler konuşabiliriz, ne anlatabiliriz?
Yani sen bana şunu soruyorsun. Biz ne yaparsak çocuklarımız böyle iş başarısı yüksek, hayattan korkmayan, yenilikçi, enerjik, motive insanlar olur diyorsun.
Evet, buna çok net bir kısaca sorumluluk sahibi diyoruz.
Kesinlikle. Şimdi şöyle bir durum var. Dopaminle alakalı beyinde DR2 ve daha doğrusu DRD2 ve DRD4 dediğimiz iki türlü varyant var. Ve bunlar eğer atalardan geldiyse ya da yetiştirilme bazında bu gen varyantları desteklendiyse gerçekten muhteşem bir şey. Bu insanların çocukları aa tıpkı dedesine çekti, babasına çekti gibi girişimci, yenilikçi, korkmayan, motive, enerjik çocuklar oluyorlar. Biz bunları yetiştirme bazında da onlar kadar olmasa bile gene de hayatta destekleyebiliriz.
Peki bu özellikle günümüzde hani bu bahsettiğim başlıklar altında olmayan çocuklar için de dikkat eksikliği çok fazla, hiperaktivitesi yüksek diye şikayet ediyoruz. Ben çok eskiden hatırlıyorum 2000'li yıllarda çocuğu çok hiperaktifmiş. Bundan övünen insanlar da vardı o zamanlar. Artık övünmüyorlar, övünen insanlar çoğalmaya başladı. Çünkü ciddi bir hiperaktivite bozukluğu olduğu iddiası var ortada.
Bunu kimisi biyolojik diyor, kimisi genetik diyor, kimisi de ortamla alakalı olduğunu ifade ediyorlar. Sen ne diyorsun bu konuda?
Şimdi önceden hiperaktiviteyi biz sadece zeka ile alakalı, çok aktifse çok zeki olarak düşünüyorduk.
Çok zeki
Aslında bu birazcık dopamin arayışından. Yani kişi ne kadar yenilikçiyse, girişimciyse hani o kadar zeki olacak, hayatı keşfedecek, başarılı olacak diye. Fakat dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna baktığımızda aslında yetersiz dopamin salınımıyla alakalı. Bu yetersiz dopamin salınımı şöyle söyleyebilirim. Bu az önce bahsettiğim DRD2 ve DRD4 genlerinin varyantlarında olan sıkıntılardan kaynaklanıyor. Yani beyinde ön frontal lobda yetersiz bir dopamin salınımı var.
var.
Fakat şu anda bizim yaşam tarzlarımız, daha önceki videolarda da konuştuğumuz gibi dopamini sürekli uyardığı için, bu çocuklar için de geçerli, dopamin açlığı veya duyarsızlaşması yaratıyorlar. Yani aslında çocukları biz genetik varyantları olmasa bile dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan çocuklar haline ellerimizle getiriyoruz.
Mesela köpek sürekli huzursuz, her yere zıplıyor, hopluyor. Ritalin vermişler. Şu anda Ritalin en büyük tedavi ve çok ciddi satışları var dünyada.
Maalesef, maalesef.
Köpek sakinleşmiş gerçekten. Yani tam da sahibinin istediği şekle gelmiş köpek. Bir tane ayı varmış. Beyaz ayı, kutup ayısı. Bu kutup ayısı sürekli volta atıyormuş. Ama hiç durmaksızın o voltayı atıyormuş. Buna da Prozac vermişler. Hayvan sakinleşmiş. Ama diyorlar ki bu bir yara bandı. Yani bunun şeyi yok, çözüm yok. Çünkü bu hayvan sonsuz alanlarda geziyordu, yürüyordu. Bir anlamda enerjisini de atıyordu. Şimdi bunu bir eşleştirme yapınca çocuklar da evde kapalılar ya genelde. Sokakta oynayamıyorlar, zıplayıp hopluyor.
Evet.
Bir anlamda enerjilerini atamıyorlar gibi geliyor bana. Bununla da alakası olabilir mi biraz?
Ya orada bir döngü var zaten. Yani bir strese giren çocuk bir şey, o stresten kurtulmak için bir şey üretmek ve yaratmak zorunda.
Evet.
Bunu üretmek ve yaratmak için kendine hedef koymak zorunda. O hedefin peşine motive olup gitmek zorunda. Başardığında da ödül olarak dopamin salgılanması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat bizim bu hep konuşuyoruz, tarım toplumuyla beraber ortaya çıkan yaşamlarımız bu ara süreçleri yok ederek doğrudan dopamin düğmesine basıyor. Doğrudan dopamin düğmesine basıldığında nasıl basıyor? Video oyunlarıyla basıyor. PlayStation'larla basıyor. Sosyal medyayla basıyor. Çocuklara belki emek sarf etmeden, bedenen enerjilerini harcamadan hayatı kolaylaştırarak veriyoruz. Ve finalinde çocuklar o neden sonuç ilişkisini ne hormon bazında ne algı bazında kurabiliyorlar. O zaman da harcanmayan, nereye gideceği belli olmayan bir enerji ortada oluyor.
Evet.
Ve dopamin de duyarsızlaşıyor artık. Diyor ki ya ben bu düğmeye basıp salgılıyorum. Hani olması gereken yerde niye salgılayayım? Şeker yerim, salgılarım. İşte video oyunu oynarım, salgılarım. Ve ortaya gerçekten dikkati olmayan hiperaktif çocuklar çıkıyor.
Bununla alakalı olarak da yine bir psikiyatrist doktor, bu adamın çok ciddi gözlemleri var bununla alakalı. Hiperaktif bozukluğu olan Çocuklar geliyor. O biraz şeye bakıyor. Bir hikaye var. Köylülerin yanından akan nehirden bir ceset geliyor. Doğal olarak alıyorlar, gömüyorlar. Ertesi gün iki ceset geliyor. Onu da alıp gömüyorlar. Her gün cesetler artmaya başlayınca köylünün birinde diyor ki ya biz bunları gömüyoruz da nehrin yukarısına çıkalım. Bu cesetler nereden geliyor? Yani sorunun nereden çıktığını anlamak gerekiyor bir anlamda. Bu da şunu söylüyor. Diyor ki bu çocuğa yatıştırıcı vererek yatıştırırız ama sorunun çözüm bulamayız. Yaravantı olarak kalır orada. Asıl mesele iletişim kurmak, çocuğa o güvenli ortamı sağlayabilmek, yatışmasını ona öğretebilirseniz kendi kendine yatıştırmayı da öğrenecektir. Tıpkı kedilerin yalamayı bilmemesi. Bir kedimiz vardı ya Pırıl, sen siliyordun. Zavallı öğrenememiş.
<laughs> Evet, onu da hemen anlatayım bilmeyenler için.
Hala bunun şeyiydi.
Kedi Pırıltı'ydı adı. Annesi çok seviyor, iki kardeşler. Anne Pırıltı'yı çok naif, çok böyle tatlı bir kedi olduğu için ensesinden tutup mama kabına bile o götürüyor. Yani her şeyi onun için kolaylaştırıyor. Diğeri de böyle nedense dışlanmış, hani kendi başına mama kabına giden, kendi mücadele eden bir kedi. Pırıltı bize gelmişti ve Pırıltı bir yerden sonra tüyleri topak topak oluyor. Belli bir takım sıkıntılar yaşıyor kedi. Fransa'ya kadar araştırdık ve ortaya çıkan şey kedinin yalamayı bilmediği çıktı.
Evet.
Yani anne o kadar kolaylaştırmış ki kedi doğal güdülerini bile kaybetmiş. Biz de insan olarak aslında aynı yere gidiyoruz insanlık olarak bence.
Çocuk.
Biz çocukların duygularıyla ne yapmamız gerektiğini henüz bilmiyoruz. Aslında çocuk yetiştirmede çocuğun duygularını yönetmeyi öğrenmesi ve o duyguların transferans ve kontrtransferans dediğimiz, yani çocuktan gelen duyguyu annenin anlayıp yorumlayıp çocuğa geri aktarması ve bunu nasıl yöneteceğini söylemesi gerekiyor. Örnek vereyim, geçenlerde Tolga ile Mustafa Kemal kavga etmişler. Biri 7, biri 5 yaşında. Tolga Mustafa Kemal'e vurmuş ve ben de ona şey söyledim. Öfkeni yönetmeyi öğrenmek zorundasın. Öfken her zaman karşılık vermek demek değildir. Artık oradaki suç ve ceza oranını ayırt etmek zorundasın. Ama ben o duygu geldiğinde ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Çok haklı bir soru. Çocuk bir şey hissediyor, huzursuz hissediyor ve o duyguyu ne yapacağını bilmiyor. Ona nasıl bedeni sakinleştireceğini, orada olan duygunun kendini korumak için olduğunu ve başka çözümlerle o olayı çözmesi için fırsat verdiğini anlattım. Şimdi bunları deniyor. Ama biz ne yapıyoruz? Çocuğun öfkesini unutturmaya çalışıyoruz. Şeker vermeye çalışıyoruz. Öbür çocuğa kızıyoruz. Halbuki o bir pusula. Diyor ki bir şey yanlış, hoşuma gitmedi. Ben ne yapabilirim? Çocuklar buradaki duygu yönetimini öğrenmek zorundalar. Şöyle mesela dopaminerjik çocuk yetiştirmek. Çünkü bence sadece gen varyantı değil, çocuğu o şekilde de yetiştirebiliriz. Ki bu dikkat eksikliği olan çocuklar için de bu ortamları sağladığımızda dopamin salgısı daha sağlıklı salgılanacak. Artı zaten toplumun şu anda oluşturduğu sürekli bir Dikkat eksikliği olan, aslında genetik varyantı olmayan bir çocuk popülasyonu da var.
Evet.
Bunlar için mesela dopaminerjik çocuk yetiştirmede çok büyük bir paradoks. Hep yeni girişimler, yeni hedefler diyoruz ama ne var biliyor musun?
Ne var?
Rutinlerin olması, güvenli ortam olması.
He.
Çocuk eğer rutinleri varsa ve güvenli ortam varsa kendine olan özgüveni artıyor ve deneyimle alakalı güce sahip oluyor.
Güce sahip olur. Tabii burada rutinlerden ve güvenli ortam demek bütün gün çocuğu evde tutmayın. Yani biraz salın, gezsin, dolaşsın, enerjisini atsın.
Bu zemin, sadece zemin. Eğer çocuğu sadece safe alanda tutarsan, bir şeyleri onun için kolaylaştırırsan, engellersen zaten tam tersi tarafa gidiyorsun.
Evet.
Ama rutinleri oluşturduktan sonra çocuğa yeni girişimler için destek vermek ikinci kısım. O zaman diyorsun ki bak bunu mu istiyorsun? Bunun için şöyle motive olup bu emeği sarf edebilirsin.
O zaman şöyle bir durum var. Özellikle hani dikkat eksikliği olan, hiperaktivitesi yüksek olan ve özellikle ben buna çok üzülüyorum. Çocuk çok küçük yaşta Ritalin buna benzer yatıştırıcılar veriliyor çocuklara. Bir kere daha düşünmekte fayda var diye düşünüyorum.
Yani şöyle, öncelikle bir sosyal medya kullanımını, video oyunlarının kullanımını kesinlikle sınırlamak gerekiyor. O oraya böyle bir çomak sokup dişi çarkları birbirine karıştırıyor.
Evet.
Ondan sonra olması gereken nötr ortamı sağladığımızda çocuğun dengesi oluştuğu zaman nereye geliyor ona bakmak lazım. Tabii dopamin için muhakkak fiziksel egzersizi çocuğa aşılamak gerekiyor. Sağlıklı beslenme, yani dopamin gıda, yani dopamini salgılatacak gıdaları daha ön plana çıkarmak gerekiyor. Şimdi bir de tartışılan bir konu var. Ben bu konuya katılmıyorum. Sosyal medyada işte şeyler tartışılıyor. Çocuğunuzu ödüllendirmeyin, çocuğunuza takdir vermeyin, hani başarılarını onaylamayın.
Ha evet.
Şimdi orada da aynı ince denge orada da var. Çünkü çocuk aslında ebeveynin verdiği, az önce dedim ya, duyguyu aldıktan sonra çocuk o duyguyu nasıl yorumlayacağını ebeveynden öğreniyor.
Hı hı.
Ha, ben bu hissettiğim şeyin adı öfke, bu hissettiğim şeyin adı korku. Buna böyle tepki vermem lazım diye. Aynı şekilde çocuk eyleminin iyi veya kötü olduğu için bir rehbere ihtiyacı var.
Evet.
Fakat burada da şeyin iki ucu, değneğin iki ucu, değnek değildi, başka bir şeyin iki ucuydu ama değnek oldu.
Bok olduğunu biliyoruz.
<laughs> Evet, ona gitti resmen. Bir yerde bu taraf, sarkacın iki ucunda bir tarafa geldiğinde çocuk tümüyle özgür, ebeveynler tarafından yönetilmeyen, kendine özgüveni yüksek olsun diye rahat bırakılmış bir çocukken neyin topluma uyumlu olduğu, neyin gerçekten zarar verici olduğunu ayırt edemiyor. Diğer tarafta da böyle bir kaşımla çocuğu oturttum deyip şey gibi, otomatik kumanda gibi uzaktan hani remote eden, yönlendiren ebeveynler ortaya çıkıyor. O zaman da çocukta kişilik kalmıyor. Oysa yaptığı şeyin sonucunda bir başarı elde ettiyse çocuğa bir takdir veya O başarısıyla alakalı bir farkındalık vermek lazım. Aslında takdirden daha öte, evet bak güzel bir şey elde ettim ve bu senin hayatına bunları getirecek.
Hı hı.
Burada ne yapıyor ebeveynler? Çocuğum takdir aldı, hey.
Evet.
Ebeveynle alakalı değil bu.
Al.
O takdir sadece çocuğun kendi hayatı için ya da o başarı sadece çocuğun kendini deneyimlemesi için.
Evet.
Ama biz kendi kimliğimizi ne zaman oturtursak o zaman çocukların kendi kimliklerini oluşturabilmeleri, kendi hayatlarıyla alakalı karar verebilmeleri için bir alan açabileceğiz. Biz hala çocuk üzerinden yaşamaya çalışıyoruz. Biz aslında doğru ortamı çocuğa sağladığımız zaman gerçekten muhteşem kimlikler çıkıyor ortaya.
Mutlu bir aile, huzurlu bir aile, birlikte mutlu bireyler ve sürekli televizyonda takılan anne baba değil, yemek masasında sohbet edilen, konulardan konuşulan, gün içerisinde neler yaşanılmış.
Mutlu bireyler.
Eskiden elektrikler kesildiği zaman çok güzel sohbet edilirdi. Artık elektrikler de kesilmiyor.
Evet, burada güzel bir hatırlatma yaptın. Güçlü sosyal bağlar, yani aile bağlarının güçlü olması ve çocuğun yardım edebilme becerisini geliştirmek de aynı şekilde dopamin salgısını arttırıyor.
Arttırıyor. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınıza da iyi bakın.
Evet. Çocuklarınızın kendi geleceği için hedefler bulmasına yardımcı olun. Bırakın tembel olmasınlar, enerjik ve emek sarf eden, motive olan güçlü bireyler olsunlar.